Merhabalar, ismim Burcu Kurt. Döveç Construction Gazimağusa Merkez Ofis Satış Müdürüyüm. Sizlere bugün yeni açtığımız Sky Sakarya projemizden bahsetmek istiyorum. Konumumuz Sakarya bölgesinde Golden Residence ve Teras Park komşu parseli üçlemenin son binası Sky Sakarya olarak inşaatı başlamıştır. Doğu Akdeniz Üniversitesi ana halteri ve Salamis Yolu ana caddesinin tam ortasında konumlandırılmış bir projedir. Aynı zamanda Lefkoşa çemberine, City Mall alışveriş merkezine, kısacası Gazimağusa'da ihtiyaç duyulacak birçok lokasyona en fazla üç dakika mesafesinde olan bir projedir. Projemizin içerisinde hem ticari anlamda hem de konut anlamında birçok imkana yer verdik. Alt katında on adet dükkandan oluşan iki bin iki yüz metrekare ticari alanı, bir üst katındaki home office konsepti ofislerimiz ve üzerinde iki bloktan oluşan yüz otuz dokuz tane haneden oluşmaktadır projemiz. İçerisinde stüdyo bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir olarak geniş metrekarelere sahip, aynı zamanda da teraslarında çok büyük önem gösterdiğimiz farklı konut tipleri de bulunmaktadır. Projemiz içinde özellikle Kuzey Kıbrıs'ta üç yüz yirmi gün güneşli bir havaya sahip olduğumuz iklimimizde en çok teraslar, balkonlar önem arz etmektedir. Bu yüzden Sky Sakarya'da özellikle köşe dairelerde geniş teraslara yer verdik. Projenin genel özelliklerinde resepsiyonumuz ve burada çalışacak resepsiyonistlerimiz hem ticari alanlara hem de konutlara servis vereceklerdir. Her iki blokta da ikişer tane asansörümüz bulunmaktadır. Sky Sakarya'nın ev sahipleri sosyal donatı olarak Golden Residence projemizin kapalı havuz, fitness, sauna, spa, açık havuz gibi imkanlarından Döveç Life Card ayrıcalığıyla faydalanabileceklerdir. Aslına bakarsanız grup şirketi olmamızın birçok ayrıcalığını biz bu projemizde kullanmış bulunduk. Bu ayrıcalıklardan bir tanesi, bildiğiniz üzere Arredo Furniture and Design kendi bünyemizde bulunan bir kuruluştur. Arredo'nun iç mimarları ve e, tasarımcıları bu projedeki home office konseptler için çok titizlikle çalıştılar ve bütün dekorasyonunu, mobilyasını, yerleşimini hepsini ayrı ayrı hazırladılar ve bizlere e, bu şekilde, yani kolaylık olması, sadece dosyalarınızı, kağıtlarınızı, bilgisayarınızı alın gelin diyebileceğimiz çok fonksiyonel ofisler ürettiler.
Bilindiği üzere güçlü bir pazarlama ekibimiz ve altyapımız var. Pazarlama departmanımızın web sitemize yeni yüklemiş olduğu üç yüz altmış linkimiz sayesinde Kuzey Kıbrıs'a şu an gelemeyen alıcılarımız projemizin konumunu, yerini, hatta içerisine girerek daire türlerini ve dairelerin üç D'lerini inceleyebilirler. Bilindiği üzere Sakarya bölgesi diğer bölgelere nazaran kira getirisi bakımından yüzde yirmi daha fazla olan bir bölgedir. Projemizin içerisinde de birçok sürprizleri biz yeni alıcılarımız için ayarladık. Bunları da tabii ki bizimle iletişime geçtikleri zaman kendilerine bilgilerini vereceğiz.